Sevgili izleyiciler, seçimlerimize devam ediyoruz.
Evet sayın seyirciler, şimdi de roller değişti. Biz Vahe'ye soruyoruz. Bu kadar mağazamızı gezdik, ÜLKEA'yı gezdik. 10.000 metrekare alanda birçok sektörü, birçok mobilya çeşidini gördük. Sizin favori yemek odası takımı hangisi?
Kafamı nereye kaldırıyorsam, başımı nereye döndürüyorsam muhakkak bir favori ürünle karşılaşabiliyorum. Ama benim favorim şu bohem tarzı yemek odası takımı. Gerçekten inanılmaz bir minimal çalışma gerçekleştirmiş mobilya tasarımcısı. Ne yapmış? Bir kere masayı yumuşatmış. Ahşapta sık görmediğimiz bir olay ama çok güzel bir şekilde kulpsuz masanın da bütün hareket kısmını yumuşatmış sandalyelerle birlikte benim favorim bu takım diyebilirim.
Evet, bizim için de çok beğendiğimiz, müşterilerimizin de çok rağbet ettiği bir model. Demek ki doğru bir model üzerindeyiz. Yemek takımı favorimiz bu yemek takımı.